Tamam oğlum açıyorum Ruhi abi ya. Üçüncü videosu gelmiş. Yeni atmış adam.
Daha
İnternet bağımlı bir... Hadi bakalım.
Da arttırıyorum. Havuza girene 500 lira veriyorum arkadaşlar.
Analiz.
Abi şöyle yani aslında iyi bir teklif ama şimdi buraya bir amaç için geldik. Yani onu bölmüş olacağız yani bu şekilde. Yani bir anlamı kalmaz o zaman yani yoksa 3 günlük bir şeyden geçtik. 7'ye tamamlayacağız. O 3 bölünmüş olacak.
Yok mu Berkay?
Yok abi.
Sen Enes? Yok mu? Sizi <laughs> tebrik ederim.
Eğlencesine girerim de.
Duyuyor musun Yusuf? <laughs> Eğlencesine girerim ama telefona gerek yok diyor.
Evet.
O zaman size başarılar diliyorum ve sizinle gurur duyuyorum. İyi akşamlar, görüşürüz.
Katılımcılar ve ekip arkadaşlarımız bu akşam için beraber vakit geçirdiler.
Bak. Oğlum şu asilliğe bak lan.
Şu anda bütün dikkati sende bak. Kulakları sende.
Tatlılığa bak bak.
Bora Bey ne diyorsun ya?
Abi yaparız ya.
Yaparız ya.
3 yaşında çocuklar yapıyor yani. Biz mi yapıyoruz? Abi kolay olacak. Kendimden eminim. Osmanlı torunuyuz. O yüzden çok basit olacak.
Gel. Şimdi atın tam ön ayağının yanında dur. Benim olduğum yere doğru gel. Sol ayağını buraya basmayı dene. Şimdi bekle. Ben karşı tarafa geçiyorum. Çek kendini. Tamam. Bas ayağını. Topuğun aşağı doğru böyle çektiğim yere doğru. Aynen böyle. Şu şekilde tutacaksın. Serçe parmağını alttan geçir. Evet, birazcık daha ağzını gevşek bırak. Ellerini ileride. Aynen öyle. Topuklarını dokundur ve sihirli kelime.
Haydi.
Haydi.
Oğlum böyle sürülür mü? Gideceksin amına koyayım böyle dık dık.
Abi ben yönlendiremiyorum bunu. <laughs> Kendisi kafasına göre gidiyor.
Evet Enes nasıldı? Nasıl bir duyguydu?
İyiydi, garipti. Ben uzun süredir motor kullanıyorum. Buna bindim, çok yüksek geldi bana. İyi bir deneyim oldu yani.
İlk defa bindim ata. Yani biraz stres falan vardı. Kalbim böyle küt küt atmaya falan başladı ama bindikten sonra bir sıkıntı olmadı. Birazcık atla anlaşamadık sanki, onu hissettim.
Oyundan farklı çok zor ama güzeldi. Ben bayağı hoşuma gitti yani, beğendim. Güzel bir tecrübeydi. Anlaştığımızı düşünüyorum at arkadaşlar.
Sen bayağı alıştın ya.
Oğlum at kafasına göre mi gidiyor, sen mi yönlendiriyorsun? Ben anlamadım ki amına koyayım.
Evet sevdim ya, güzeldi yani.
Sen mi? O nasıl oluyor ya?
Ben bildim de atak çok küçüktüm ya.
Gençler, hop hadi. Hadi koşuya çıkıyorduk hani. Hadi kalkın hadi. Hadi kalk. Hadi hadi hadi. Hadi hemen kalkın, elinizi yüzünüzü yıkayın, aşağıda bekliyorum. Giyinin gelin hadi çabuk. 3 4 daha 4 oldu, kollar titriyor. 5 9.
Ben 30 yaparım da şu an yapamam ama valla şu an çok şeyim. Ağrıyor, her yerim ağrıyor. Bu yasaktı lan galiba şeyde, Twitch'te. Dur geçtim burayı. Bu ben öyle bir duyum almıştım valla. Vallahi ben öyle silah lan oğlum, vallahi ben öyle bir şey hatırlıyorum ya. Baba beni de anlayın. Oğlum ben Yiğit Alp Çavdar'ın paylaşım videosundan ban yedim. Ne yapayım? Korkuyorum. Ban yemekten korkuyorum. Ne yapayım? Alakasız bir video yani, anladın mı? Vallahi billahi diyorum ya. 7 gün bir de yedim amına koyayım. Uyarısız yedim ya.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun anne?
İyi anne, siz ne yapıyorsunuz?
İyiyim çok şükür ya.
Aynen vallahi bu çocuğun Allah'tan bir açmışlar telefonunu sonunda.
Aynı gitmiyor aslında, çok güzel gidiyor. Bayağı iyiydi yani bu geçirdiğim günler falan. Gelince bambaşka bir Berkay göreceksiniz.
Nasıl geçiyor?
Güzel güzel ya. İyi gidiyor valla.
İyi misin? Neler yapıyorsunuz orada?
Dün şeye gittik ya, paintball'a falan gittik işte, yorulduk o akşam. Sabah koşuya falan çıktık. Güzel.
Sabah?
9 falan.
Yemekler iyi mi?
10 numara 10 numara, çok iyi.
Oh oh, afiyet olsun çocuğum, iyi. Arkadaşlarınla olan ilişkin iyi mi?
İyi, herkes iyi ya.
Senin için rehabilitasyon gibi mi oldu?
Benim için burası çok iyi oldu ya. Bayağı iyi oldu.
İnşallah öyledir.
Oh oh.
Devam edersin artık oturma.
Aynen aynen. Göreceksiniz zaten siz.
Anne süre bitiyor. Tamam hadi görüşürüz.
Özledik ya, yeter.
Arama.
Geleceğim abi inşallah.
Tamam
Tamam abi, hadi görüşürüz o zaman.
Görüşürüz abi.
5 saniye var. Kapatacağım şimdi. Haydi görüşmek üzere.
Tamam, hadi kendine iyi bak anneciğim. Seni seviyorum. Hadi bay bay.
Bay bay.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
İyiyiz.
Öncelikle orucunuzun 7. günü.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. O ilk elenen çocuk da kötü oldu oğlum yani.
Denize, deniz ne ya? Havuza girersin filan muhabbeti oldu. Adamlar tabi girmedi amına koyayım oraya. Yani biliyorlardı atılacaklarını. O çocuk şey oldu ya. Yo hak etti amına koyayım. Hey hey hey.
Böyle internetsiz bir hayat.
Sakin ya.
Nasıl oldu? Nasıl başladınız?
Aslında güzel başladık ama ilk günler bayağı sıkıldık evde. Hani böyle sadece birbirimize bakıyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz yani. Başka bir şey yapamadık. Ondan sonra biraz daha iyi gitmeye başladı. Birkaç bir şey yaptık, aktivite yaptık falan. Ondan sonrası
Lan niye al, niye al, niye al diyorsunuz siz?
hızlı geçti.
<laughs> Allah.
Alıştık zaten artık telefon olmamasına falan.
Hı hı.
Güzel gidiyor şu an, artık ilk günkünden çok çok daha az arıyoruz telefonu neredeyse.
Sinir yaptı mı sende ya da kötü hissetmene sebep oldu mu?
Sinir yapmadan ama kötü hissetmeme sebep oldu. Boşlukta gibi hissettim kendimi.
Hı hı.
Benim için ilk günden itibaren güzeldi yani.
Hiç böyle yokluğunu aramadın.
Yani ilk iki gün böyle biraz düşünüyordum da sonra hiç aklıma bile gelmedi
Hı hı.
Bunlar şimdi 31'de mi çekmiyor? Sen bunu mu düşündün bu videoda? Gerçekten. O ne alaka amına koyayım ya?
yani.
Ey Allah'ım yarabbim.
Peki
He o da ayrı bir saat verir ona da.
hiç telefona böyle
<laughs> Ya Allah'ım ya. Ya oğlum vallahi billahi bu chatte bir olay vardı bu chatte, ben anlayamadım. Bir şey dönüyordu bu chatte. Vallahi yakalayamıyorum ya.
aman şurada internete gireyim, şöyle şeyler yapayım hayalleri kurdunuz mu? Yani nasıl geçti o zaman?
Atıyorum Enes bir şey anlatıyor. Hani diyorum aç göster kanka diyorum.
Hı hı.
Sonra bakıyor telefon yok falan. Öyle şeyler bayağı oldu yani.
Peki sabah kalkmaları rahat dediniz.
Bir saat fazla.
Sabah kalkınca çünkü bir rutininiz vardı.
Şu an direkt gözümü açtığımda kalkıyorum yani. Çünkü yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Ve hani uykularım böyle daha verimli olduğunu anladım. Yani az uyusam bile direkt uyanıp yapacağım şey yapabiliyordum. Uykumuz düzeldiğini düşünüyorum ben.
İnternetten uzak kaldığınızda konsantrasyonunuz ne durumda oldu?
Evet.
Berkay.
<laughs>
<laughs> İlk sana attılar topu.
Ya oyun kılavuzlarını falan hepsini ben okumuştum oynamadan önce falan, ondan dolayı söylüyorum.
Hı hı.
Daha öncesinde bir şey okurken genelde aklıma bir sürü bir şey oluyordu, odaklanamıyordum.
Ben de okuyorum kitap.
Odaklanmak için hani sadece o okuduğum şeyi düşünmem gerekiyordu. Şimdi direkt düşünebiliyorum.
Hı hı.
Tek farkı o oldu sanırım.
Bundan sonra internetli hayatta neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani biraz daha kontrollü, abartmadan ihtiyaç olduğu zaman ya da boş vakitte falan kullanmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bir şey sorabilir miyim şimdi? Bak ben mesela genel olarak böyle bu pandemi olmadığı yani yani bu korona olmadığı zaman ben yayınımı yapıp dışarı çıkıp zaman geçiriyordum ama şu an yapılacak bir şey yok ki yani zaten. Haksız mıyım chat? Haksız mıyım ya? Cellat mı geldi? Vallahi yapacak bir şey yok ki zaten. Yani film izliyorsun, dizi izliyorsun, oyun oynuyorsun. Kitap okuyanlar vardır benim gibi. Kitap okuyan vardır. Daha ne yapabilirsin ki zaten? İşinde gücünde olan vardır belki. Home office çalışan, işe giden. Yapacak bir şey yok ki zaten ya.
Aynı şekilde ben de biraz daha düzenli, telefona bakıp uykuya dalarak değil de başka şekilde uykum geldikten sonra direkt gidip yatmayı düşünüyorum yani bu sefer.
Yavrum vallahi küstüm size ya.
Ben bitirdim ya, kalmadı hiç bende. Oynamayı düşünmüyorum ya bundan sonra. Üniversite sınavına hazırlanmaya karar verdim. Tıp istiyorum bu arada.
İnternetle uğraşırken aldığınız hazla aynı şekilde burada yaptığınız etkinlikler arasındaki hazın arasında farklar var mı sizce?
Yani bence bayağı var. Çünkü aslında çok keyif almadan yapıyorsun. Yani tamamen bence alışkanlık olduğu için 4 saat, 5 saat gidiyor yani. Ama burada mesela ben bayağı ateş yakmaya sardım kendimi. Hani başına geçiyorum böyle falan. 2-3 saat geçiyor. Ben daha çok keyif aldım yani.
Benim de yani geçirdiğim güzel bir haftaydı.
Hayatımda geçirdiğim en güzel hafta buradaydı. Bilgisayardan aslında ben pek de zevk almıyordum normalde. Bir şey yapayım diyorum. Sonra zor geliyor yapmak istediğim şey.
İlk gün geldiğimde biraz daha enerjisiz. Üf, niye geldik? <laughs>
Şey, siz ortalama kaç saat kalıyorsunuz bilgisayarda? Söyleyin bakayım, ben bir analiz edeyim sizi bir. Söyleyin. Çözelim o durumu.
Şimdi
24 mü?
ise daha böyle netsiniz. Daha yeni kararlar almışsınız.
Hani bu adamlara bir şey yapıyorsun da bu çete ne yapacaksın hani onu.
Ve özellikle farkındalık oluşmuş.
Ben kitap okumaya artık başlamayı düşünüyorum. Çünkü hani telefona bakmadan kitap okuyarak uyuyabildiğimi fark ettim.
Yerine bir şeyler koymak lazım.
Benim de hobileri daha fazla arttırmayı düşünüyorum. Çünkü onlarla da çok keyifli vakit geçiriliyor. Daha fazla hobi edinmeyi.
Ben işte dediğim gibi bilgisayarı bırakacağım. Şimdi gidince tamamen en azından sınava kadar. Gündelik hayatım muhtemelen sabah sporu, ardından diksiyon egzersizleri. Bir yarım saat kitap okuma olur muhtemelen. Sonra ders çalışma, uyuma şekline gidecek. Sene sonunda eğer üniversiteyi de kazanabilirsem tiyatro ve dansa da yazılmak istiyorum.
Berkay uç <laughs> yani süpersin ya. Gerçekten çok şaşırdım. Hani tiyatro ve dans.
Ben de toplum karşısında konuşma korkusu falan da var. Onları da yeniyorsun.
Evet, kesinlikle.
Daha önce hiç düşünmemiştim böyle. Düşününce gerçekten çok güzel geldi.
Sen okuduğun kitap bitirdin mi? 119 sayfaydı, bir ayda bitirdim. Her gün bir sayfa okuyordum ben de.
Kesinlikle süper.
Evet,
Abi hemen bitireyim mi amına koyayım kitabı? Ne yapayım?
7 günün sonuna geldik. Arkadaşlar sizi tebrik ederim. 7 güne sosyal medyasız, internetsiz, Instagram'sız ulaşabildiniz. Hangi telefon kime ait biliyorum. Bu Berkay'ın, Enes'in ve Bora'nın. Hepsini şarj ettim biraz. Şimdi arkadaşlar telefonlarınızı açabilirsiniz. Bu deneyimi yaşarken, telefonlara tekrar kavuşurken dozunda kullanmayı size tavsiye ederim. Güzel bir detoks etkisi yaşadık. Bu detoks bize nasıl kullanacağımızı öğretti aslında sosyal medyayı. Nasıl baş edeceğimizi öğretti yeni yüzyılın problemini. Kolay gelsin size. Önemsiz oğlum ya.
Arama.
Berkay'ın telefonu hala.
Bu arada sen kullanmıyor musun telefonu?
Çok bir şey yokmuş ya.
Nasıl yani? Bakası gelmedi mi? Sen ne diyorsun Enes?
Ben de abi sadece arayanlara baktım <laughs> o kadar.
Kaç kişi aramış?
Bayağı aramışlar ya.
Berkay?
Babam aramış. <laughs> Onun dışında bir şey yok.
Aga be.
Kardeşim niye üstüme çıktın? Hı? Telefonu kullanmak
Gerçekten var ya, ben unutmuşum.
Babam arıyor.
Devam ediyor. Yeterli be.
Yeterli.
Evet, 7 günün sonunda deneyimiz sona erdi. Denekler evlerinin Bu 7 günlük süreçte deneklerin özgüvenlerinde yükseliş olduğunu, hayatlarındaki bazı şeylerin farkına vardıklarını ve bazı şeyleri değiştirmek istediklerini görmüş olduk.
Denek.
Sosyal medya detoksu sayesinde uyku verimlerinin daha fazla olduğunu, istedikleri saatte bazen alarm kurmadan kalkabildiklerini ve odaklanma problemlerinin ortadan kalktığını gördük. Normal şartlar altında kitap okumak, ders çalışmak veya iş yapmak gibi konularda odaklarının verimsiz olduğunu söyleyen denekler artık oturdukları zaman yapmak istedikleri işi yarım bırakmadan kalkıyorlar. Aynı zamanda sosyal medya ortadan kalktığında asosyallik problemlerinin ciddi derecede çözüldüğünü, birbirleri arasındaki sohbetlerin daha samimi ve daha derin olduğunu görüyoruz.
Kulağım patladı lan bir an.
Yalnızlıktan bahseden Z jenerasyonunun çözümü belki de sosyal medya detoksu.
Size geliyor mu ses yoksa bana mı geliyor bak. Resetleyeceğim ona göre voice metre.
Ama asıl sınav şimdi başlıyor. Denekler evlerine gitti. Bugünden 30 gün sonra onların hayatlarına tekrar gireceğiz.
He.
Ve sosyal medyadan tamamen kurtulabilmişler mi?
Kulağım acıdı.
Başarmak istedikleri hedefi tutturabilmişler mi? Ve burada öğrendikleri metotlar gerçekten de hayat kalitelerini arttırmış mı? Uzun vadede bu işe yarıyor mu? Bunu göreceğiz. 30 gün sonra 4 internet bağımlısını internetsiz villaya kapatma deneyi 4. bölümde sona ermiş olacak. 4. bölümü kaçırmamak için 30 gün sonra yüklendiğinde size bildirim gitmesi için YouTube kanalımıza mutlaka buradan abone olun. Aynı zamanda farklı izolasyon deneylerini görmek istiyorsanız yine abone olarak görüşlerinizi bize bildirmiş olun.
30 gün sonra mı?
Abone sayısındaki artışa bakarak bu deneyin gerçekten istenip istenmediğine biz de karar vermiş olacağız. Bir sonraki belgesel dizilerinde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Ben Ruhi Çenet.
Ulan ne oluyor ya? Rido Prime'le abone olmuş. Teşekkür ediyorum. Donate gelmiyor valla. Gelmemiş hiç.
Girl, don't you stop to get enough. Oh, honey, honey.